Selamlar sevgili arkadaşlar. Umarım iyisinizdir. Ailenizin sağlığı, neşeniz yerindedir. Bu videoda bütün HyperX ekipmanlarımızı inceliyoruz. Kulaklıktan klavyeye, fareden mikrofona, mousepad'e hepiniz hoş geldiniz. HyperX kanalına özel bir içerik. O yüzden bir like'ınızı alırım en baştan. Aşağıdaki yorumların da hepsini okuyacağım. Haydi başlayalım. Oyunculuğun yapı taşı olan klavyemizden başlayalım. Şakasız benim en çok sevdiğim klavye arkadaşlar. Çok fazla klavye denedim. Bunun renklerine bayılıyorum. Gelin bir switch'ini inceleyeyim sizin için şöyle. Bu HyperX'in patentini aldığı özel kırmızı switch arkadaşlar. Bastığınız anda oynayabiliyorsunuz bu switch'le. Anında algılıyor. Ama en çok sevdiğim şu pudding keycaps yapısı. İlk defa galiba HyperX yaptı bunu, bilmiyorum ama saydam. Dolayısıyla diğer mekanik klavyelerin hepsinden çok daha fazla ışığa sahip olabiliyorsunuz. Biz şu an bunu gündüz çekiyoruz bir sürü ışıkla ama deli gibi ışığı var. Şöyle bütün dereceleri buradan ayarlayabiliyorsunuz. Mesela film izleyeceksiniz, ışık görmek istemiyorsunuz. Açtınız bir tur gözünüzü almasın diye. Ama çok ışık seviyorsanız iyice arttırabiliyorsunuz. Buradan yandan modlarını ayarlıyoruz. Mesela bu nefes alma dediğim mod benim. Renkler böyle sakin sakin değişiyor. Gene tekrar bastığımda en çok sevdiğim özelliğini gösteriyorum arkadaşlar. Bakın şimdi hop dıkış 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 dıkış.
Oo.
Kamerada Evrim Aydoğan. Bak şu yukarıdan gelen ışığı çok seviyorum Evrim. Bak mesela sağdan basınca sağdan çıkıyor abi.
Aynı anda basalım.
Bak bas bakalım. Aa, ortada buluştu. Oha gidiyor. Bir dakika, sen oradan bas, ben buradan. Oha çok ya, bu çok güzel işte. Ya şu çizgi olayını çok seviyorum. Gece inanılmaz güzel gözüküyor. Bir tanesi de multimedya tuşları arkadaşlar. Klavye bir konfordur, oyunculuğun yapı taşıdır. Mesela ben buradan sesimi ayarlayabiliyorum. Bu arada çok soğuk bir çelik kullanılmış yaparken. Soğuk bir yüzeyi var ve çok ağır. Dolayısıyla güzel sağlam bir hissiyatı var. İşte bunlar klasik tuşlar, biliyorsunuz ne olduğunu, anlatmama gerek yok. Hani mute'dur, play'dir. Ama şu scroll'u ben gerçekten çok beğeniyorum. Işıkları ben genelde gözüm almasın diye kapalı kullanıyorum. Yayındayken açıyorum. Bir de şu tuş var abi, bu çok önemli. Oyunda kanser olmanızı engelliyor. Bastım. Windows tuşu artık çalışmıyor. Beni rahatsız edecek hiçbir tuş. Gaming moduna aldım klavyeyi. Tekrar bastım. Windows artık açılıyor gördüğünüz gibi. Bu gaming modu çok önemli. Yani sesi şöyle arkadaşlar. Bir de yaklaş istersen biraz böyle. Yazıyormuş gibi yapmayı da hiç sevmiyorum. Hızlı yazıyorum ya normalde. Alloy Elite 2 böyle bir klavye. Zaten geldiği anda bitti. İnanılmaz talep gördü. Yani muhtemelen şu an alamıyorsunuzdur, öyle söyleyeyim size. Şurada bir tane de USB'miz var. İşte belleği buraya takarsın. Hani kasanın altına inmezsin de belin acımaz falan. Hep hayatı kolaylaştıran lüks basit şeyler. Bir tane de drop testi yapalım şöyle. Çok sağlam gördüğünüz gibi.
Keşke çekseydim onu.
Çok ağır.
Hızlı oldu biraz.
Çekemedin mi?
Hayır.
Bir daha yapalım. Ya bir şey olmayacağını bildiğim için.
Harbiden sağlam klavye.
Ya zıbam diye ses geliyor ya.
Tank gibi.
İnanılmaz. Klavyemiz bu şekilde. Şimdi FPS oyuncuların en büyük silahı olan fare konusuna geliyoruz. Burada Pulsefire Lightweight modeli var elimde. Altıgen bir tasarımı var. Gerçekten inanılmaz hafif. 49 gram olması lazım bunun. Havada asılı kalıyor bak, dikkat ediyorsan Evrim zaten. Çekemedin oraları muhtemelen ama sen yap bakayım eline bir.
Gerçekten
Yap aynı hareketi hop.
DPI'ni falan da değiştirdin galiba.
Çok ilginç dokunması. Hiç göründüğü kadar ağır değil.
Evet. Arkası bu şekilde arkadaşlar. Elleriniz terlemiyor buradan sürekli hava aldığı için. Case'leri böyle dört tarafta. Şimdi biz bunun şeyini takmıştık.
Şöyle bir bak.
Gözüküyor mu?
Evet.
Ya.
Çok az da olsa belli oluyor.
Şimdi bunları kendiniz tasarlıyorsunuz. Ben azıcık açtım göstermelik şöyle. Ben geri kapattım.
Biz ilk gösterirken yapıştırmıştık bunları.
Aynen, bunu yayında yapıştırmıştım galiba ben. İşte buradan DPI'ni falan ayarlayabiliyorsunuz.
Evet.
Scroll'u gayet güzel. Ya sessiz olması çok önemli abi scroll dediğin şeyin. Sensör olarak da PixArt 3335 sensörü var. Piyasanın en iyi, en yeni sensörlerinden bir tanesi. Bu sensörler yıllarca bekliyor, sonra değiştiriliyor ve farelerde devrim bu şekilde oluşuyor arkadaşlar. Ya şu kavrama olayını seviyorum burada. Yani tuttuğunda kaymıyor hiçbir şekilde. Ellerini terlese de terlemese de gayet smooth bir kullanım. Mesela Berk de hafif farelere geçti yakın zamanda. Fare bu şekilde. Gelin kulaklığı anlatayım size. Böyle garip hareketlerde yapmasam olmayacak videolarda. Şimdi 3 tane temel bileşenimiz vardı. Klavyeyi, fareyi anlattık. Kulaklık çok önemli. LoL oynuyorsanız önemli değil ama FPS oyunu oynuyorsanız inanılmaz önemli. Cloud 2 Wireless Amerika'da bana özel yapılan, dünyada tek şu anda bir tane var. Çok teşekkür ederim HyperX ekibine de bunun için. Bayıldım ben. Kablosuz kulaklık kullanmamıştım daha önce biliyorsunuz. Yani sevmiyordum çünkü ses gecikmesi olacağına inanıyordum. Bunda herhangi bir ses gecikmesi yok. Çıktığı andan itibaren zaten ülkenin en çok aratılan kablosuz kulaklıklar arasına girdi aniden. Şöyle göstereyim size. Hafif olması çok önemli arkadaşlar kulaklığın. Böyle çok ağır olursa başınıza yaptığı baskı başınızı ağrıtır. Gayet hafif. Bir tane scroll'u var sesi açıp kapattığımız. Gene sessiz ve klas bir scroll. Şöyle yakın çekim yapalım. Buradan açıp kapatabiliyorsunuz kulaklığı. Kapan. Biraz bekleyelim ha. Basılı tutunca da açılıyor. Şimdi beni en çok etkileyen şey şu. Şunu da geçelim. Bu ne? Mikrofonun mute tuşu. Bunlar hemen her kulaklıkta olan şeyler. Buradan kulaklık girişi, buradan da şarj girişimiz var. Yukarısı bakın şöyle göstereyim. Kafanıza...
Kulaklık girişi dediğimiz yer mikrofon girişi.
Evet. Çok yumuşak burası. Kafayı acıtmasın diye. Mesela keller kullanıyorsa özellikle Diren de bilir bu hissiyatı. Değil mi? Rahat değil mi? Beni biliyorsunuz çok uzun yayınlar yapmayı çok seviyorum. 26 saat, 18 saat, 30 saat pil ömrü var. Hiçbir şekilde bitmiyor. Normalde bu bataryaların çabuk boşalması lazım. Ama çabuk boşalmıyor. Yani şarj etmeyi unutsam bile benim işimi görüyor fazlasıyla. Zaten yayınlarda bunu canlı canlı denemiştik hep beraber. Hiç takmadan böyle 26 saat, 28 saat kafamdaydı bu kulaklık. En çok sevdiğim özelliği o. Kablolu ürünlere göre kablosuz kulaklıklar sesi o kadar fazla vermiyor. Onu da söyleyeyim arkadaşlar ama tabii ki bunun da sesini maksimum aldığınızda oyundaki bütün sesleri duyabiliyorsunuz. Zaten Cloud 2 efsanesini de biliyorsunuz. Yani en iyi FPS kulaklığı diye geçiyor herkesin e-sporcuların kafasında. İşte onun wireless versiyonu. Discord'da arkamdan konuşuyorlar. Yayındayken tuvalete gittiğimde bir şaka yapmaya çalışıyorlar. Onların hiçbirini yemiyorum artık. Bunu takıyorum kafama. Bütün sesleri duyuyorum. Bayağı da çekiyor yani. Evin çoğu en üst katta çekmiyor bir. Ortasında falan çekiyor. Sesiniz azaldı sizin. Gerçi sesiniz yoktu da benim kendi sesimi <laughs> duyamadım. Ne öyle bir özelliği var. Kendi sesinizi duyamıyorsunuz taktığınızda.
Kulaklığımız bu şekilde. Mousepad'den de bahsedeyim size. Bütün mousepad'ler genelde birbirine benzer ama ayıran ufak detaylar olabiliyor. Mesela burada böyle bir kauçuk yüzey var. Bayağı da şık. Yine altıgen tasarım. Hiçbir şekilde kaymıyor. Ne yaparsanız yapın. Bak masa gidiyor, bu kaymıyor.
Oo, değişikmiş ha.
<laughs> Evet, yapışıyor yani. Başka neyden bahsedebiliriz? Kenarları dikişli mesela. Kenarları dikişli olmayınca buradan böyle iplikler falan çıkabiliyor. Yani ömrünü uzatıyor aslında mousepad'in. Onun dışında farklı boyutları var. Ben büyük seviyorum birader. O yüzden bunu aldım kocaman. Klavyemi de üzerine koyuyorum. Fareyi de üzerine koyuyorum. Şimdi size esas önemli anlatacağım şey ilgilendiğiniz o yayıncılık, YouTuber'lık hikayesiyle ilgili size lazım olacak mikrofonumuz, Quadcast'imiz. Ses videolarda ve canlı yayınlarda en önemli etmenlerden bir tanesi. Sesinizi net, gevrek, güzel bir şekilde alıyor olmaları lazım. Zaten Quadcast S dünyanın her yerinde bütün yayıncılar tarafından kullanılıyor biliyorsunuz. Herkesin Twitch'te ağzına yakın bir tane böyle Quadcast S'i var. Çok seviyorum bunu. Eski modeli kırmızıydı. Burada ses daha iyi gidiyor. Ben öyle düşünüyorum yani deneyimlerimden. Burada shock mount dediğimiz bir sistem var arkadaşlar. İplerle bakın. Bunu böyle masaya koyduğumuzu düşünün. İplerle bunu sabitlemişler. Dolayısıyla titreşimi engelliyor ip. Bir masaya çarptığında yankı olmuyor. Şu an ben zaten tripodla kullandığım için bunu hiçbir sıkıntı yaşamıyorum. Şurayı çok seviyorum. Gösterelim hemen. Aa, çıktı. Sesi arkadaşlar buradan böyle açıp kapatabiliyorsunuz. Çok smooth bir şekilde gene. Yani burada ses kablomuz var. İşte kulaklık da bağlayabiliyoruz.
Quadcast S'ler Type-C, diğerleri normal USB'de.
Şurada da şey var bak Evrimcim. Sesi nasıl alacağını ayarladığımız yer. Dikey mi alsın, 360 derece mi alsın mesela.
Kondenser mikrofonların olmazsa olmazı özelliklerimiz de var.
Evet, atıyorum misafirimiz geldi, konuğumuz var. En sağdaki adamı da alsın, en soldakini de ben ne yaptım? 15 tane yayıncı çağırdım. Hepsinin sesini güzel bir şekilde aldı. Buradan ayarlayabiliyorsunuz arkadaşlar onu da. Şöyle takalım tekrar. Şimdi en sevdiğim özelliğinden bahsedeceğim. Hepsinin çünkü bir tane en sevdiğim özelliği var. Mesela klavyenin bahsetmiştim işte. Bu ışıkları çok fazla verebiliyor gece böyle puding yapısı olduğu için, saydam olduğu için. Çok fazla ben daha önce mikrofon kullanmıştım. Bir kapatma tuşu oluyor ve şak diye bir patlama sesi gidiyor izleyicinin kulağına biliyorsunuz. Discord'da da arkadaşlarımıza gidiyor bu. Burada o ses gitmiyor ve dokunmatik, hatta dokunmadan bakın şimdi yapabilirsem kapanacak. Evet, gördün mü Evrim?
<laughs> Evet, değmedi.
Elimle ne titriyor be? Ama bunu böyle pat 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 açıp kapatabiliyorsunuz. Hiç ses gitmiyor. Yani mesela yayında atıyorum bir ses çıkartacaksınız. Mesela osuracaksınız. İzleyicilerin duymasını istemiyorsunuz. Açıktı, kapattınız, osurdunuz, açtınız. Yani hayır, fonksiyonunu anlatmaya çalışıyorum abi.
Ama görüntüden biraz belli olur kanka.
Yani hakikaten
Bir de suratından da belli olabilir yani. Mikrofon da kapandı ya o sırada.
tamam mesela işte gürültü geliyor arkadan. Tak kapattınız diye anlatayım ben size. Benim kullandığım HyperX ekipmanlar bunlar ama biliyorsunuz hepsinde onlarca farklı model var klavyelerde, kulaklıklarda, farelerde. Dolayısıyla istediğiniz incelemem, istediğiniz bir ürün varsa yorumlara yazın arkadaşlar. En kötü canlı yayında unbox ederiz, hep beraber inceleriz. Sizi çok seviyorum. Görüşmek üzere diğer yayınlarda. Sağlıklı, mutlu, huzurlu kalın. Attığınızda headshot olsun.